İMEAK Deniz Ticaret Odası Covid on dokuz sürecinden olumsuz etkilenen turizm sektöründe yat turizmi ve mavi yolculuğun yurt dışında daha fazla tanıtılması için Kültür ve Turizm Bakanlığı'na başvuru yaptı. Oda tarafından Kültür ve Turizm Bakanlığı'na gönderilen yazıda pandemi sonrasında deniz turizminin ülkemiz açısından fırsata dönüştürülmesi amacıyla marka değerimiz olan mavi yolculuğun tanıtım ve pazarlamasında Stay Safe in Turquoise sloganıyla yurt dışı görsel ve yazılı mecralarda tanıtım yapılmasının ülke turizmine büyük katkı sağlayacağı belirtilerek Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan destek talep edildi. Kültür ve Turizm Bakanlığı Tanıtma Genel Müdürlüğü Yurtdışı Ofisler Daire Başkanlığı'ndan İMEAK Deniz Ticaret Odası'na iki Haziran tarihi itibarıyla gönderilen cevabi yazıda öneri ve talebin incelenerek uygun bulunduğu, odanın talebi doğrultusunda tanıtım yapılması için yurt dışı teşkilata görev verildiği bildirildi.